Kim benim
Bak şimdi mesela Heysemi'nin kitabı. Ya bu rivayetler de burada var mı onu da bilmiyorum. Yani bunu Hubeyb için söylemiyorum. Hubeyb bunları, bu kaynakları bir yerden almış. Heysemi'nin kitabının nedir <laughs> mantığı biliyor musunuz? Mecmu'u Zevaid denir. Zevaid kitabı. Ee, şu yani Sitte'de geçmeyen diğer işte dokuz kitabı tamamlayacak ya, dokuz kitabın içerisinde Sitte'de geçmeyen diğer üç kitapta geçen rivayetler demek. Ee, Heysemi'nin kitabının sıhhat oranı zaten çok yüksek değildir. Birincisi. İkincisi Heysemi bir de şeydir yani o rivayetleri değerlendirirken kendisinin sahih dediği, zayıf dediği kendi kanaatini de belirtiyor. Heysemi şeydir mesela, mütesahil denir rivayette. Yani çabuk kolay kolay kabul eder. Ee, mesela bu rivayete şu ziyadeyi yapmaya güç sahibi midir? Bak burada usul tartışacağız değil mi? Yani şu şu ziyade, şu kısım ziyade, hadiste ziyade şeydir. Yeni bir hadis oluşturmaktır. Ve bu kadar altmış sahabiden gelen bir rivayetin üstüne şu ziyadeyi koyduğunda bu ziyade ne olur? Hadis zayıfsa. Yani bu ziyadenin düşün ki ravilerinden bir tanesi zayıf. Sapa sağlam bir rivayete koymaya çalıştığı için bunun adı ne olur artık? Zayıfsa münker olur rivayet. Münker ne demek? Reddedilen, komple reddedilen, münker nakletmek mesela. Sen münker rivayet naklettiğinde zayıf bir raviye dönüşmeye başlarsın. Yani mesela bu münker bir rivayettir. O yüzden mesela aslında biz mesela hadis alır mıydık şeyden, Hubeyb'ten? Almazdık. Bak münker rivayet naklediyor ve bunun münker olduğunu anlamadığın zaman hadis işinin, e, bunu şunun için söylemiyorum, Hubeyb bağlamında söylemiyorum. Hadis işinin, hadis işini bilen kişilerden nakledildiğini ve avam arasında dönen sözler gibi olmadığını anlamak açısından önemli. Mesela şu hatayı yaptığında bu bir cerh sebebidir. Ben şu an işte o dönemde yaşayan bir hadis imamı olsaydım derdim ki Hubeyb e, işte e, münker rivayet nakleder. Münker rivayet nakleder. Ve şu video mesela benim Hubeyb'i komple defalarca cerh etmeme, e, pek çok kişinin cerh etmesine ve Hubeyb'den rivayet alınmamasına sebep olurdu. E, bu iş böyle e, avam arasında, o çağda da avam arasında dönen bir şey olmasını engelleyen şey budur mesela. Çünkü neden? Ben biliyorum aşağıdaki rivayeti, usulünü biliyorum bu işin. Onun çok daha güçlü bir rivayet olduğunu biliyorum. Yukarıdakinin senedine bakacaksın. Yapacağın şey şu kadar. Yukarıdakinin senedine bakacaksın. Muhtemelen bir tane cerh edilmiş ravi bulacaksın. Veya belki kopuk olacak senedi. Diyeceksin ki bu ziyade münkerdir. Reddedilmiştir. Münker nakleden bir ravi olacaksın bir anda. Yani şöyle hiç standart bir bilgisi olmayan birisinin kandırdığı bir senaryo düşün. Yani böyle olabilir, böyle kandırmış olabilir, şöyle senet uydurmuş olabilir. Bak sen bile yapmaya çalışsan ben seni yakalayabiliyorum bilgi düzeyinden. Ki sen yalan söylemek maksadında değilsin. <laughs> Ben seni tanıdığım için şey yaparım cerh ederken. Mün- münker nakleder, zaptı zayıftır <laughs> falan diye naklederdim. İnsanlar zaptı sadece ezberleme sanıyorlar. Zapt orada bir ilimle hadisi tutabilmek demektir.